Skyrim'in soğuk ayazında botlarınız bileklerinize kadar donmuş çamurla kaplanmış. Nefesiniz burnunuzdan çıkar çıkmaz gri bir bulut oluşturuyor, ciğerlerinize kadar üşümüşsünüz. Şansınıza yol üzerinde bir hana denk geliyorsunuz. Botlarınızı zemindeki çizik ve çamur dolu tahtaya sürtüyorsunuz. Kim bilir bu tahtalar kaç tane ziyaretçi gördü. Kapıyı ittirip hana giriyorsunuz ve girer girmez ateşin sıcaklığı sizi karşılıyor. Ciğerleriniz nihayet sıcak havayla karşılaşıyor. Ne kadar aç olduğunuzu hatırladınız. Şans bir kez daha yüzünüze gülüyor. Çünkü hancı kadın holün sonundaki fırından kürekle bir şeyler çıkartıp testiden beyaz bir sıvı döküyor. Fırından yeni çıkmış, üstündeki sıcacık kremasıyla damakları şenlendiren bir sweetroll. Gayri ihtiyari olarak fırına doğru yöneliyorsunuz ve cebinizde elinize geçen ilk bozukluğu hancıya verip bir tane sweet roll'ü kapıyorsunuz. Hızlı olmak lazım. Zira handaki herkes fırındaki ziyafetin çıkmasını bekliyordu. Az uzaktaki yaşlı adam sırasını kaptığınız için size ters ters bakıyor ama umurunuzda değil. Şikayeti olan derdini sırtınızdaki baltaya anlatsın. Heh, işte Nord olmak budur be. Keki fazla hırpalamadan ısırıp mideye indirirken bu size bir şeyi hatırlatıyor. Skyrim'i. Evet, bu sweetroll Skyrim gibi kokuyor. Whiterun'ın düzlüklerinde yetişen buğday, değirmenlerinde üretilen un, otlaklarında semiren ineklerin sütü. Ve tabii ki de hancının marifetiyle Skyrim'in bereketi birleşip ortaya bir şaheser çıkartıyor. Sweetroll'ü. Eğer karınlarımız acıktıysa videoya geçebiliriz. Bugünkü menümüzde sweetroll var. Bu tatlının tarifini verip nasıl yapıldığını anlatmaktan ziyade onu meydana getiren şartları inceleyeceğiz. Malzemesini oluşturan buğday nerede ve nasıl yetiştirilir, kimler yetiştirir, buğday nerede un haline getirilir, tarlayı kim ekip biçer, kremasını oluşturan süt nasıl üretilir gibi sorulara cevap arayacağız. Özetle Sweetroll üzerinden Skyrim'in sosyo-ekonomik dinamiklerine göz atacağız. Tanrıların alengirli işlerinden ve imparatorlukların savaşlarından bıktıysanız Elder Scrolls evreninin asıl lore kısmına geçme vaktiniz geldi demektir. Hızlıca Sweet Roll'ün tarihine bakalım. Arena ve Daggerfall oyunlarında sadece metin olarak espri babında geçen Sweet Roll'ü oyun içinde yenebilir olarak ilk kez Oblivion'da görüyoruz. Daha sonra gelen Skyrim'de de bulunuyor tabi. Skyrim'in 1000 yıl öncesinde geçen Elder Scrolls Online oyununda da Sweetroll mevcut. Bu da demek oluyor ki bu ürünün tarihi en azından ikinci çağın ortalarına kadar gidiyor. Skyrim'in kabaca 2 asır öncesinde geçen Oblivion oyununda Sweetroll yediğinizde direnç iyileştirme, hastalığa karşı direnç, kişiliğe hasar verme ve son olarak sağlık güçlendirme bonusları veriyor.
Yorgunluğunuzu alıp size şifa veren bir besin. Öte yandan kişiliğinize yani oyundaki etkisi bakımından ticaret, hitap ve yanılsama güçlerinize zararı var. Skyrim'de ise daha basit bir şekilde size sadece 5 sağlık puanı veriyor. Sweet Roll'ün Oblivion'daki fiyatı 1 altınken Skyrim'de ise 2 altın. 2 asırlık süre zarfında ürünün fiyatı 2 katına çıkmış. Sadece bu ürün üzerinden enflasyon tespiti yapmak biraz imkansız. Belki de 3. İmparatorluğun Oblivion krizi sonucu yıkılmasıyla oluşan otorite boşluğu ve istikrarsızlık da fiyatları etkilemiş olabilir. Ama her iki oyunda da Sweet Roll'ün ağırlığı aynı. Yani Skyrim devrinde yaşayanlar ne yazık ki aynı ürüne sadece 2 kat fazla para vermek zorunda kalıyor. Skyrim'in Hearthfire ek paketiyle beraber ayrıca bu ürünü ilk kez üretme fırsatına erişiyoruz. Bir tutam tuz, bir sürahi süt, bir çuval un, bir kalıp tereyağı ve bir adet tavuk yumurtası ile kendi Sweet Roll'ünüzü yapabilirsiniz. Unu elde edebilmek için değirmene ve buğdaya ihtiyacımız var. Buğdayı yetiştirmek ise ayrı bir mesele. Skyrim'in engebeli batı toprakları bu iş için pek uygun değil. Burada daha çok bağcılık ve küçükbaş hayvancılık yapılıyor. Kuzey ise aşırı soğuk ve toprak yılın büyük bir kısmında donuk halde. Doğuda Riften civarında ise toprak bataklık ve arazi ormanlık. Bu yüzden burada da ormanı kullanarak kerestecilik ve bal üretimi daha yaygın. Geriye kalıyor tek bir yer, Skyrim'in merkezi olan Whiterun. Whiterun'ın ovaları, hemen yanından geçen Aknehir, Falkreath civarındaki ormanlık alan ve kuzeydeki Hayaletler Denizi'nden esen soğuk rüzgarı kesen Antor Dağları sayesinde bu bölge buğday yetiştiriciliği için mükemmel bir nokta. Toprak ne aşırı sert ne de aşırı yumuşak. Tarlayı sürmek için ise normalde öküzlerin kullanılması gerekirken Skyrim'de insan gücünden faydalanıldığını görüyoruz. İşin ilginci bu işi yapanlar köle değil, çünkü kölelik yasak. Bunun yerine yevmiye ile çalışan çiftçiler var. Örneğin Nazim gibi toprak ağaları kendi toprağını işlemek yerine ırgat tutuyor. Lakin insan gücüyle işlenen bu toprağın yeteri kadar havalandırıldığını söyleyemeyiz. Öküzün çektiği pulluk daha derine işleyebildiği için toprak daha iyi alt üst olur, verimini hemen kaybetmez. Skyrim'in toprak sahipleri ne yazık ki bunu pek akıl edememişe benziyor. Eğer ki sürekli olarak toprağın üst kısmını kullanırlarsa toprak çabucak çoraklaşacak. Bu yüzden tahminimce nadasa bırakıyorlar. Veya parçalı nadas usulünü uyguluyorlar. Yani tüm tarlayı dinlenmeye bırakmak yerine yarısını kullanırken diğer yarıyı dinlendiriyorlar. Sonra diğer yarıyı kullanıp bir önceki yarıyı dinlendiriyorlar. Nadasa bırakılan toprağın bir diğer faydası da hayvanların otlaması için alan sağlaması. Ormana veya vahşi doğaya değerli hayvanlarınızı salıp zarar etmek istemiyorsanız kendi tarlanızda kalmanız daha hayırlı olur. Aksi takdirde hayvan beslenemez ve süt üretemez. Süt olmazsa da sweetroll olmaz. Kurak Akdeniz ikliminde buğdaylar sonbaharda ekilir, ilkbaharda toplanırdı çünkü yaz aşırı kurak geçtiği için bitkinin ölme riski var. Ama Skyrim'in kurak olmadığını düşünürsek uygun iklim koşullarında senede 2 kez bile mahsul alınabilir.
Toprağı ektik, buğdayları topladık. Şimdi bunları öğütüp un yapmamız lazım. Çok miktardaki buğdayı öğütmenin en iyi yolu da değirmenler. Tabii evinizde ufak öğütme taşlarını da kullanabilirsiniz ama bu çok zahmetli olur. Değirmenlerin ise iki türlüsü var. Yel ve su değirmenleri. Skyrim'de yel değirmenleri buğday öğütme için, su değirmenleri de keresteleri kesmek için kullanılıyor genelde. Whiterun şehrinin hemen dışındaki değirmenleri un üretmek için kullanabilirsiniz. Rüzgar gücüyle dönen kanatlar sistemi çalıştırıp öğütme taşının üzerindeki buğdayı ezer. Ufalanan buğdayımız da un haline gelir. Tabii bu aşamada taşın sürtünmeyle ufak parçalara ayrıldığını ve bunun da unun içine karıştığını unutmayalım. O yüzden unu elekten geçirmekte fayda var. Yine de çok aşırı ufak taş parçaları unun içinde kaybolacak. Bu yüzden bol ekmek tüketenlerin dişlerinde ufak çizikler olması kaçınılmaz. Elde ettiğimiz unu hamur haline getirip fırına vermemiz lazım. Fırın ise normalde her ev sakininde olan bir ev eşyası değil. Doğalgaz olmadığı için yakıt olarak odun kullanmalıyız, hem de bolca. Bunu da ev ortamında yapmak ekonomik olmaz. Bu yüzden en akıllıca yöntem şehrin fırınını, yani handaki fırını kullanmak. Bir nevi fırın kiralıyoruz. Ücreti mukabilinde fırından faydalandıktan sonra sweet roll'leri evinize götürebilirsiniz. Üzerine kremasını dökmeyi unutmayın. Ve işte Sweet Roll'ün emek ve alın teri yolculuğu böyleydi. Merkez Skyrim'in ekonomik zenginliği olan buğday ve sütten üretilen, yapımı en kolay ve en lezzetli ürün Sweetroll diyebiliriz. Hal böyle olunca sıradan bir tatlı olmaktan çıkıp halk dilinde deyim haline gelmesi de şaşılacak bir durum değil.